Bu dersimizde üslü sayılarda sıralamayı işleyeceğiz. Üslü sayılarda sıralama yaparken şu kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Ne demişiz? Birinci maddemiz, üslü ifadelerin değerini bulup ondan sonra sıralayabiliriz. Ya da tabanları eşitleyip sıralayabiliriz. Ya da üstleri eşitleyip sıralayabiliriz. Bu üçünden birini uygulayarak sıralama işlemi yapabilirsiniz. Hemen sorumuza bakalım. Evet. K 5 üzeri 3, 5 üzeri 1, 5 üzeri 5. Şimdi tabanları aynı ise ben bunları nasıl sıralarım? Tabanları aynı ise üssü büyük olan daha büyüktür. Bakıyorum bunlara, en büyük hangisi? 5 üzeri 5. O zaman benim en büyük sayım kim olacak? M olacak. Daha sonra kim olacak? Kim? 5 üzeri 1 mi? 5 üzeri 3 mü? Tabii ki de 5 üzeri 3. O zaman ne olacak? K. Daha sonra kim olacak? L. Ne diyoruz? Tabanları aynı ise üssü büyük olan daha büyüktür. Bu sorumuza bakalım. Bu soruda kimler eşit ya da kimlere göre bakabiliriz? Bakıyorum şu anda hiçbiri eşit gözükmüyor. O zaman ben bunları nasıl sıralayacağım? Hemen burada 4 ile 81 mi var? Bu sayıları gördüğümde hep en küçük olarak mı yazacağım? Ben 4'ü nasıl yazarım? Yani P'yi nasıl yazarım? 2 üzeri 2 üzeri 20. O da kaçtır? 2 üzeri 2 çarpı 20'den kaçtır? 40. R'me bakalım. R'm zaten kim? 5 üzeri 40. S'ye bakalım. S'miz kim? 81 mi? 81'i ben nasıl yazıyordum? 81, 27, 9 sayılarını görünce aklıma hangi sayı gelecekti? 3. O zaman 81'i ne diye yazacağım? 3 üzeri 4 üzeri 10. O zaman burası kaç olur? 3 üzeri 4 çarpı 10'dan 40 olur. Şimdi baktığımda bütün sayıların üstleri eşit mi? O zaman üstleri eşit ise ne diyorum? Tabanı büyük olan daha büyüktür diyorum. O zaman en büyük tabanı kim? 2, 5 ve 3 ise en büyük tabanı 5 üzeri 40. Yani 5 üzeri 40 kimdir? 5 üzeri 40 R'dir. Daha sonra kimdir? Daha sonra 3 müdür? O zaman 3 kimdir? S. Daha sonra baktığımda kim kaldı? 2. 2 de kimdir? P. Sıralamamızı bu şekilde yapabiliyoruz. Baktığımızda tekrar söylüyorum. Tabanlar eşit ise üssü büyük olan büyük, üstler eşit ise tabanı büyük olan daha büyüktür.
Bu örneğimize bakalım. Bu örneğimize baktığımızda 8, 4, 16 var. Bakıyorum üstler eşit mi? Eşit değil. O zaman ne yapacağım ben? Hepsini aynı sayı gibi yazacağım. Hemen D'yi yazıyorum. D'miz kim? 8 neydi? 2 üzeri 3 üzeri 7. 3 kere 7 21 mi? O zaman burası 2 üzeri 21. E'mize bakalım. E'ye baktığımda 4 nedir? 2 üzeri 2'dir. 2 kere 6 12 midir? 2 üzeri 12'dir. F'ye bakalım. F'miz kaç? 16 neydi? 2 üzeri 4'tü. 16'yı da 2 üzeri 4 diye yazıyorum. 4 kere 4 16. O zaman 2 üzeri 16. Tabanları aynı mı oldu? Tabanları aynı ise neydi? Üssü büyük olan daha büyüktü. Bakıyorum en büyük kim var? 21. Yani kim? D. Büyükten küçüğe doğru sıralayın demiş. D büyüktür. Daha sonra kim var? 16. Bu kim? F büyüktür E. Gördüğünüz gibi tabanları aynı mı çıktı? Başta ne tabanı ne üssü eşitti. Biz ne yaptık? Tabanları eşitledik. Bu sorumuza bakalım. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Baktığımızda şıklarda kim var? 5, 25 ve 125 mi var? O zaman bunları deneyeceğiz. 125 kimdir? 125 5'in 3. kuvveti mi? 5 üzeri 3. 125 üzeri 6 mı diyor? O zaman 125 üzeri 6 ne demekmiş? 5 üzeri 3 üzeri 6'dan 5 üzeri 18. Bu bir dursun. Daha sonra elimize bakıyorum, sayılar hep aynı mı? Evet. Kim var? 25 üzeri 11 var. O zaman 25 10 üzeri 11'e düzenleyelim. 25 kimdir? 5'in karesi üzeri 2'dir. O da 11'dir. O da 5 üzeri 22 yapar. Baktığımızda 125 üzeri 6'yı çevirdik. 25 üzeri 11'e çevirdik. Kim kaldı? 5 üzeri 20. O zaten en küçük olduğu için aynı mı? Yani ben aslında kimleri sıralıyorum? 5 üzeri 18, 5 üzeri 22, 5 üzeri 20. O zaman tabanları aynı ise neydi? Üssü büyük olan daha büyüktü. En büyük kim? 5 üzeri 21. Büyüktür. Daha sonra kim? 5 üzeri 20. Daha sonra kim? 5 üzeri 18.
Baktığımda 5 üzeri 18 kim? 125 üzeri 6 mı? En küçük kim var? Bu. O zaman ya bu olacak ya bu olacak. Yani B ve D seçeneğini eledim. Daha sonra 5 üzeri 20 zaten aynı. Bakıyorum hangi şıkta var? C. O zaman cevabımız kimmiş? Cevabımız C'ymiş. Bu sorumuz bize ne diyor? Bakıyorum sorumuza. Evet. Tabanları farklı mı? Farklı. Ne yapacağım? Tabanları eşitleyeceğim. X kim? 32 neydi? 2 üzeri 5. Üzeri 5. O da kimdir? 2 üzeri 25'tir. Y'miz kaç? 2 üzeri 11. Orası aynen kalsın. Y diyelim. Düzenli dursun diye onu da buraya yazalım. 2 üzeri 11 dursun burada. Z'miz kim? Z'miz de 16 üzeri 6 mı? 16 kimdir? 2 üzeri 4 üzeri 6'dır. O da kimdir? 2 üzeri 4 kere 6 24. 64 neydi? 64 de 2 üzeri 6 idi. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 çarpı 2 32. 32 çarpı 2 64. Kaç oldu? 6 oldu. O zaman ne yazıyorum 64 yerine? 2 üzeri 6 üssü 3. 2 üssü 6 kere 3 kaçtır? 18. Baktığımda tabanları aynı mı? Tabanları aynı ise ne yapıyorduk? Üssü büyük olan daha büyüktür. En büyük kim? 25. Bu hangisi? X. Daha sonra kim var? 24. O kim? Z. Daha sonra baktığımızda kim var? 18. O kim? T. Daha sonra baktığımızda kim kaldı? Y kaldı. Büyükten küçüğe sıraladığımızda sonucu bu şekilde buluyoruz. Üslü sayılarda sıralama sorularımızı bu şekilde çözebiliriz.